Evladım, evladım, kalk artık kapıyoruz meyhaneyi.
Bana mı söylüyorsun meyhaneci?
E, tabi sana söylüyorum, senden başka kimse kaldı mı meyhanede? Allah Allah, nedir bu senden çektiğim?
Doğru söylüyorsun meyhaneci. Gitmem lazım. Gideyim, gideyim ama nereye? Ne bir dostum, ne sıcak bir yuvam yok. Artık tek dostum kadehler, şişeler. Meyhaneler benim meskanım oldu. Kadehim bana arkadaş oldu. Şişem boşaldı, gözlerim doldu. En son yudumum gözyaşım oldu. Şu genç yaşımda çok çile çektim. Ben artık şimdi her şeyden geçtim. Dertliyim ah, garibim ah, meyhanelerde ömrüm geçiyor. Dertliyim ah, garibim ah, meyhanelerde ömrüm geçiyor. Sıcacık bir yuvan olsun istemez miydim? Dertli olmasaydım böyle içer miydim? Yeter ey kader, bunca vurdun. Ben miyim cefaya reva buldun? Meyhane benden geçmez, ben meyhaneden. Çünkü vefalıdır meyhane senden.
Dertliyim ah, garibim ah, meyhanelerde ömrüm geçiyor. Dertliyim ah, garibim ah, meyhanelerde ömrüm geçiyor. Meyhanelerde ömrüm geçiyor.